Larissa, sana bir sürprizim var.
Aa, ne aldın?
Bak, hadi gel beraber açalım mı?
Tamam, olur. Aa, Sew-Star Galaxy Charm Jewelry Kit. Çok güzel görünüyor. Çok harikasın. Çok teşekkür ederim.
Hadi gel yapalım mı?
Evet, şimdi başlayalım hatta. Aa, çok güzel bunlar. İki tane e, altın ipimiz var. Ve de bileklerimizi ve de kolyemizi takmak için de aksesuarlarımız var. Ve bu da böyle çok güzel bir charm. Sonsuz, sonsuz işaretinin charm'ı.
Renklerini çok beğendim.
Ay. Şu an zorlanıyorum. Anne nasıl oluyor? Örüntülü gidiyorum.
Çok beğendim ben.
Ah, şimdi ilk önce şu.
Renkleri de çok güzel. Bak burada böyle yapıyor.
Tamam, ben de öyle yapacağım o zaman.
Renklerini çok beğendim.
Bence de çok sevdim ben de.
Uç olarak ne kullanmayı düşünüyorsun?
Şu an tam karar veremedim ama bakacağım.
Hı hı. Hadi gel deneyelim. Bence biraz daha eklemelisin anneciğim.
Bence de biraz daha gerek. Şu an oluyor mu diye bir bakabilir miyiz?
Sanki iki tane daha boncuk ekleyebilirsin.
Tamam. Şimdi ilk önce sarıdan tak takacağım. Tamam, şimdi uçlara geçtik. Hepsi çok güzel. Hangisine karar versem?
Bence de hepsi çok güzel.
Bu bileklik için en güzeli bu bence. Ben bunu alacağım. Anne nasıl olmuş?
Çok beğendim. Çok beğendim. Ellerine sağlık.
Sew-Star Galaxy Charm Jewelry Kit çok güzel bir şeymiş. Ben çok sevdim. Çok da eğlendim. Ve çok hoşuma gitti. Bayağı çok güzel bir tane bilekliğim oldu böyle. Şimdi Sew-Star'ın Multicolor Modeling Candle'ına başlıyoruz. Malzemelere geçiyoruz. İlk önce mumumuzu yapmak için kalıplarımız var böyle. Yapım için nasıl yapacağımızı gösteren kağıt, kağıdımız var. Şimdi burada mum malzememiz var. Burada fitilimiz var. Ve koku esansımız var. Ve de üç tane de boyamız var. Şimdi mumumuzu yapmak için dört tane kap, bir tane sıcak su gerek. Mum malzememizi kabımızın yarısına kadar dolduruyoruz.
Şimdi mum malzememizin erimesi için e, kabımızı sıcak suya böyle koyuyoruz. Böyle. Erimesine yardımcı olması için biraz karıştırıyorum. Renklendirmek için istediğimiz renk, renkleri alıp e, dökeceğiz buraya. Ben maviyi kullanacağım. Ve karıştırıyoruz. Çok güzel bir mavi oldu. Tonunu çok sevdim. Eritip renklendirdiğimiz mumumuzu şimdi kalıbımıza döküyoruz.
Hangisini istiyorsun?
Bence gül. Ben gül istiyorum.
Gül olan mı? Ay çok güzel bir renk oldu Larissa. Ne kadar beğendim. Bakar mısın renginin güzelliğine?
Şimdi fitilimizi kalıplarımıza göre kestik. Ve şimdi de içine koyuyoruz. Fitilimiz düşmesin diye iki tane karton kestik ve böyle yerinde durdu. Şimdi koyuyoruz. Öbürünü. Bunu da koyduk. Ve sonuncumuzu da koyuyoruz. Tamam. Şimdi ben bunu da karıştırmaya başlayacağım. Biraz da birkaç damla da kırmızı ekliyorum. Bir tanesini çok eritmeden yaptım çünkü dalgalı görünsün diye, yani öyle istedim. Şimdi bunu karıştırıyorum. Şimdi biz fitilimizin düşmemesi için böyle bir delik açtık ve de onu oraya koyuyoruz. Böyle içine koyuyoruz.
Ben de şöyle karıştırıyorum. Ay çok beğendim ben. Çok güzel oldu.
Evet, kokusu da çok güzel.
Güzel düşündük anneciğim.
Şimdi ben karar verdim ki böyle çok hoşuma gitti renk. O yüzden böyle hemen böyle dökeceğim. Hiç karıştırmadan. Başlıyorum. Ve şimdi de donmasını bekleyeceğiz. Tamam, şimdi mumlarımız dondu.
Hı hı.
Şimdi size son halini göstermek istiyorum.
Yapmıştık böyle e, desenli olmuş.
Evet.
Çok beğendim ben. Ellerine sağlık. Oh, aferin sana. Sew-Star sanat ve el becerisi yeteneklerini ve bununla birlikte yaratıcılıklarını geliştirmeye hizmet ediyor. Kısacası bizim için çocuklar aslında yaratıcı birer küçük sanatçı. Sadece kız çocuklar için değil, erkek çocuklar için de setleri var ve sadece D and R mağazalarında satılıyor.
D and R senin dünyan.